Allah seni korumasa, keserdi Firavun bulsa. Kardeşlerine dön Musa, diyor Hızır ona, gördüm. İlmi ledün istiyorsan, öğreneceksin Hızır'dan. Korkma Musa Firavundan, dön Mısır'a diyor gördüm. Musa misal peygamberler, yanıp pişer, rüşte erer. Hızır'la yolculuk eder, senelerce onlar gördüm. Ashab-ı Kehf'ten olanlar, geçmişini bilmiyorlar. Vahiy ile öğreniyorlar, Musa misal onlar gördüm. Gece sarayına giren ve bizi yargıla diyen, gençler rüya yolu ilen Davud'u uyarır gördüm. Cinayetini hatırlar, o bir koyun Batşaba der. Ağlar, yanar, tövbe eder. Affedilir Davud gördüm. Rüya ile vahiy gelmez. Rüyaya iman edilmez. Rüyayla amel edilmez diyen münkirleri gördüm. Resullerin zamanında geldi ayetler rüyada. Tevrat, İncil ve Kur'an'da pek çok misal vardır gördüm. Firavun rüya görüyor, karma karışık bu diyor. Apaçık haber oluyor, Yusuf'un tabiri gördüm. Zindandaki arkadaşlar rüyayı Yusuf'a sorar. Rüya ile haber yollar Allah kullarına gördüm. Mekke'nin fethi rüyada. Kurban görüldü rüyada. Ezan görüldü rüyada. Yazar kitaplarda gördüm.
Yusuf misal peygamberler rüyayı tabir ederler. Allah'tan gelir haberler, rüya yolu ile gördüm. Hüdhüd kuşu, rüya kuşu. Gaybtan haber vermek işi. Kuş dilini bilen kişi anlar tabirini gördüm. İşine gelirse rüya, inanın derler rüyaya. Amel ederler rüyayla, istihare ile gördüm. İşine gelmezse rüya, inanma sakın rüyaya. Şeytan karışır rüyaya, diyor din adamı gördüm. Uyanıkken her işine, karışıyor düşüncene. Mealine, tefsirine, vaazına şeytan gördüm. Ayetler gibi rüyalar insana fitne olurlar. Elbet doğru anlayanlar hidayete erer gördüm. Çoğu Kur'an ayetleri rüya yolu ile geldi. Vahyin bir cüzüdür dedi Muhammed rüyaya gördüm. Süleyman'ın kazanları, havuzları, ocakları, ailesi, çocukları, ehli beyti diye gördüm. Şeytan bile işe yarar. Süleyman'a ocak kurar. Kullanmayı biliyorlar, Resuller şeytanı gördüm. En azılı şeytanları, insanları ve cinleri. Tasarruf eder her biri, enbiyanın diye gördüm. Kısası enbiya ile öğretiyor vahiy ile. Hepsi aynı ilim ile muallim rasuller gördüm.
Mehdi ben Mehdi'yim demez. Mesih ben Mesih'im demez. Apaçık ilan eylemez diyen hocaları gördüm. Işık gibi, bir nur gibi, gelecek sanki ruh gibi. O şahs-ı manevi gibi diyor kör belamlar gördüm. Olmadan şahsı hakiki, şahsı manevi olmaz ki. İmandan mesul olmaz ki. O zaman insanlar gördüm. Çok büyük vazifeleri yapıyormuş kendileri. Yapamazmış o işleri. Mehdi, Mesih diyor gördüm. Mesih Bel'am işi yapmaz. Şu fani dünyaya tapmaz. Saltanat ile uğraşmaz. Kutsal tezgah kurmaz gördüm. Görünmeyen, bilinmeyen, apaçık ilan etmeyen, Mesih'e iman etmekten kullar mesul olmaz gördüm. Görünecek, bilinecek, fani bedenle gelecek, apaçık ilan edecek diyor İncil, Kur'an gördüm. Mesih ile havariler Anadolu'dan çıkarlar. Yasin suresinde onlar Antakya, Konya'da gördüm. Bak şu tepedeki bezar, kökü ta Kudüs'e uzar. Baştan başa kutsal mezar, Anadolu diye gördüm. Mesih güneşi Roma'da, batıda Rum diyarında. Havarilerim orada, o zaman bu zaman gördüm. Roma'da yaşamış, ölmüş. Rum diyarına gömülmüş. Mesih müjdesi yayılmış, Roma'dan dünyaya gördüm. Kan ektik biz topraklara, can ektik biz topraklara. Kızıl haç, kızılaylara renk vermiş kanımız gördüm.
Ashab-ı Kariye, Antakya, Tarsus, Çukurova, Konya. Geziyor havari buya, İzmir, İstanbul'da gördüm. Yuhanna ile Meryem de gizleniyorlar Efes'te. Yahudi, Roma her yerde onları kovalar gördüm. Meryem'i kestiler orada, Efes'teki mağarada. Allah gösterdi rüyada, al kanlar içinde gördüm. Rüya yakaza halinde, uyandım dehşet içinde. Yastığım selin içinde, kalmış gözyaşımdan gördüm. Aslanlara atıldılar. Hendeklerde yakıldılar. Asıldılar, kesildiler. Havari Rasuller gördüm. Mağarada yaşıyorlar, saklanıyor, korkuyorlar. Mesih'i anlatıyorlar. Diyor İncil, Kur'an gördüm. Mesih'in Rasulleriyiz. İmana davet ederiz. Apaçık tebliğ ederiz. Diyor havariler gördüm. Siz de bizim gibisiniz. Rasul falan değilsiniz. Tebliğden vazgeçmezseniz öldürürüz derler gördüm. Dışlıyorlar, taşlıyorlar. Küfür, zulüm ediyorlar. Asıyorlar, kesiyorlar. Havarilerimi gördüm. Rasulleri reddedenler kendine kötülük eder. Ölürken Habibün Neccar ağlar halkı için gördüm. Mesih ordusuyla gökten gelecek diye bekleyen boşa bekler diyor Kur'an. Yasin suresinde gördüm.
Gökten gelmiş, yerden çıkmış. Ölüler dirilmiş, kalkmış. Anasından doğup gelmiş, Ashab-ı Kehf burada gördüm. Türkiye'de o kariyeler, kariyeye gelen Rasuller, asılmışlar, kesilmişler. Şahitlerim şehit gördüm. Gömüldüğü yerden çıktı. Roma'dan, Bizans'tan çıktı. Mesih Türkiye'den çıktı. Havarileriyle gördüm. Kaçmışlar Yeruşalim'den, Anadolu olmuş mesken. Şimdi çıkan Türkiye'den Avrupa'ya gider gördüm. İçinden çıktığı halklar Rasullere inanmazlar. Hicret etmiş peygamberler o sebepten diye gördüm. Rasulleri reddedenler kendileri kaybederler. Mesih ile havariler hicrette batıda gördüm. Ben Mesih'im dedim diye ayağa kalktı Türkiye. Yahudi gibi Türkiye. Tarihten ders almaz gördüm. Ashab-ı Kehf'e o kariye, mezar olmuş bak Türkiye. Uyan, uyan ey Türkiye. Mesih burada diye gördüm. Mesih güneşi batıda, Roma'da, Rum diyarında, Avrupa'da, Türkiye'de doğdu bu zamanda gördüm. Bin yıllardır beklenilen Ruhul Kudüs Mesih gelen, mucize görmek isteyen bana baksın diye gördüm. Kıyametin vakti yakın. Şüpheye düşmeyin sakın. İman edin, müjdeleyin diyor Mesih size gördüm.
Tarikatlar, cemaatler, mezhepçiler, hizipçiler. Mesih'e iman etmezler, diyor İncil, Kur'an gördüm. Din maskeli deccal onlar, din tezgahları kuranlar. Din tacirleri, ruhbanlar, hahamlar, hocalar gördüm. Din devleti, din partisi. Dinden besleniyor hepsi. Din tacirlerinin hepsi en azılı düşman gördüm. İhtilaf eder mezhepler, cemaatler ve partiler. Mesih'i dinlemez onlar, diyor İncil, Kur'an gördüm. Ahdi Cedid, Ahdi Atik. İncil ve Tevrat'a dedik. Ahdi ahir zaman dedik. Şu müjdeye diye gördüm. Kurtulmak isteyen gelsin. İman etsin, müjdelesin. Kurtuluş müjdesi versin tüm halklara diye gördüm. Mesih kitabıyla gelir, şahitleri ile gelir. Yeni bir İncil'le gelir, diyor İncil, Kur'an gördüm. Kutsal kitaplar, Rasuller. Bu zamanı bildirdiler. Kurtulur iman edenler, Mesih'e dediler, gördüm. Ahdi ahir zaman budur. Sırat-ı müstakim budur. Kurtuluş müjdesi budur. Mesih'tir, müjdedir gördüm. Öğretim şu müjde ile, Rasullerle, şahitlerle. Gider bütün milletlere Allah'ın izniyle gördüm. Mesih bekliyoruz derler. Bizi kurtaracak derler. Gelince iman etmezler, Mesih'e Belamlar gördüm.
Kutsal kitaplar, Rasuller. Mesih gelecek dediler. Ümmetler icma ettiler. Mesih konusunda gördüm. Kur'an'dan önce kitaplar Mesih'i müjdelediler. Bin yıllardan beri bekler. Tüm milletler Mesih gördüm. Budist, Hindu ve Zerdüştler. Tüm milletler Mesih bekler. Kurtaracak bizi derler. Kıyametten önce gördüm. Güneş balçıkla sıvanmaz. İnkar eden iflah olmaz. Bu zamanda kurtaramaz Mesih'ten başkası gördüm. Budist, Hindu, Hristiyan, Yahudi veya Müslüman. Kurtulacak her inanan Mesih müjdesine gördüm. Apaçık anlattım size. İman edin, iman bize. Şu müjde hidayet size, kurtuluş müjdesi gördüm.